Ed Boon artık Mortal Kombat hikayesinde ne yapacağını bilemez hale gelmiş. Bazı üstüne gerçek bir shitstorm oldu. Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Mantıklı.
Mortal Kombat için bir oynadığım videosu yazıyorum da şu an. Ben de çok fena gömdüm yani hikayeye. Çok fena gömdüm hikayeye. Starfield'ı kaç saatte bitirdim ve ne kadar yan içeriğe girdim?
Mantıklı.
altmış bir saatte bitirdim. Ee, Faction görevlerini bitirdim. Herhalde bir on beş yirmi tane de yan görev yapmışımdır.
Mantıklı.
Ee, ama bulduğum bütün yan görevleri yapmadım yani. Daha orada koca bir liste vardı dokunmadım.
Mantıklı.
Gerek yoktu abi. Capcom Showcase'de bir şey gösterirler mi? O showcase'lerden ben beklentiyi şey yapalı çok oldu ya.
Mantıklı.
Capcom Showcase'in o şey olduğunu haberim bile yok. Yani Capcom Showcase yapıldığından bile haberim yoktu yani. Android için Nintendo D S emülatörü ama akıllı bir tane bile yok.
Mantıklı.
Valla ben hiç telefonda emülatör o- şey yapmadım, kullanmadım ya. Deltarune oynamadım Kenny McCormick.
Mantıklı.
Yani göz attım ama bitirmedim. Ee, tamam bitmeden de açıkçası başlamaya pek niyetim yok.